Muayyen açısından tekfiri vacip kılan durumlar vardır kardeşler. Bu da beş şekilde görülür. Birincisi küfür ve şirk açık olması, küfrün ve şirkin açık olması. İkincisi hüccetin muayyen açısından ikame edilmesi ki bu hafi meselelerle ilgilidir. Üçüncüsü şartların oluşması. Şartların oluşması nedir kardeşler? Tamamıyla bir kimsenin küfrünün kat'i, kesin, net ve meşhur meselelerde olması. Üçüncüsü kardeşlerim şer'i engellerin yokluğu, ikrahın olmaması. Beşincisi ise failin bunu kastederek yapsın ya da yapmasın. Bu kimse küfür sözü, küfür fiili söylediğinde ve bunu kastederse, geri alıyorum, bunu kastederse işte bu kimse bu yönle kardeşlerim muayyen açıdan tekfir etmeyi vacip kılmaktadır. Ve bu vacip tekfirde kardeşler alim olsun, cahil olsun, kim hüccet ikame eder konumda ise, eğer meşhur meselede ise alim olsun ya da alim olmasın, cahil olsun, ister seçkin ister havas olsun, tekfir etmek buna vaciptir. Ama hafi bir meselede ancak hüccet ikame edebilecek olanlar hüccet ikame edebilir.